Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün benim almış olduğum yatak örtüsü setini sizlerle birlikte açacağız şimdi. Evet, kolimizde ne var?
Füsun daha önce açmamış.
Evet, sizlerle birlikte açacağız.
Koliyi hep beraber açacağız.
Hazır mıyız? Kesiyorum. <laughs>
Evet. Kocaman bir koli daha çıktı içinden. Biz bunu hemen çıkartıp gelelim.
Geliyoruz. Evet, dışındaki kolimizi çıkardık. Şimdi içini açıyoruz arkadaşlar. Ay, burada da görseli varmış.
Evet.
Ama bunu siz göremiyorsunuz şu anda.
Şöyle jelatinini açayım. Jelatin de sağlam.
Evet.
Ben şöyle başlayayım o zaman. Bu arkadaş sanırım nevresim seti. Şöyle bir motifi var ortasında.
Şöyle gösterelim.
Ekru rengi, üstüne gri, altın yaldızları var gibi.
Hafif simli işlemesi var.
Evet. Başka bir deseni yok.
Evet.
Nevresim böyle. Böyle alalım.
Şimdi arkadaşlar yastık kılıfları var.
4 adet sanırım. 2 düz, 2 desenlidir.
Evet. Şöyle bayağı bir büyük.
Benim çok yastıklar her zaman çok hoşuma gidiyor. 4 yastık olması, ekstra küçük yastıklar olması.
Diğeri de düz arkadaşlar. Evet, bence de. Şöyle.
Çarşafı da hiçbir detayı olmadan düz.
Biraz saten gibi duruyor değil mi?
Evet, pamuk saten bence.
Evet. Battaniyesini çok sevdim bunu.
Güzel ama. Yumuşacık.
Evet. Şöyle bir battaniyesi var arkadaşlar. Bayağı bir...
Şöyle.
Evet.
Yaz günü üstümüze battaniye aldık. Deseni çok güzel ama evet.
Evet, battaniyesi de gayet kalın arkadaşlar.
Evet.
Hiç üşümezsiniz kışın.
Daha ne var? Bu arada takım gri renk.
Evet.
Taçın Selina modeliydi sanırım. Evet, Selina modeli.
Evet, Selina modeli. Çarşafı, 4 adet yastığı, battaniyesi, 2 tane yastığı normal. Bir de yatak örtüsü mevcut. 10 parça ürün.
Evet, bunu açalım.
Şöyle biraz çift şey gibi, çift renk gibi ışıkta bir tarafı parlıyor, bir tarafı koyu.
Evet.
Şöyle.
Kadife detayları var üstünde.
Evet.
Kadife mi oluyor? Evet. Sanırım kadife.
O evet, şeyleri kadife.
Yan tarafa görselini ekleriz zaten. Açıldığında yatağın üstünde nasıl olduğunu oradan görebilirsiniz. Bunu da yan tarafa alalım.
Evet, nasıl alacaksın?
Bunları ilk defa bakıyoruz. Birazdan tek tek açıp kontrol edeceğiz. Yırtığı var mı, bir şeyi var mı diye.
Şöyle.
Böyle de yatak örtüsünün yastığı var.
Evet, bunlar da bayağı kalın.
Yastık kılıfı var.
Yastıkları gösterelim.
Şöyle yine taçın 2 adet yastığı bulunuyor. İçinde standart ölçü.
Bunlar da 50'ye 70 arkadaşlar yastıklarımızda.
Evet. 50'ye 70. Ürün toplamda kaç parça oluyor?
3, 3, 2 de bunlardan var. 3, 4 daha 7, 8, 9, 10.
Evet, bunlarla birlikte 12 diyelim.
Evet, ürün totalde 12 parça yastıklarla beraber 4 adet nevresimin yastık kılıfı var. 2 adet yatak örtüsünün yastık kılıfı var.
Yatak örtüsünün.
Çarşafı var. Çift kişilik nevresimi var. Yatak örtüsü var. Yine çift kişilik battaniyesi var.
Evet.
Ne kadar almıştım?
Evet arkadaşlar, bu 1600 liraydı setin fiyatı. Ben indirimden 1250 liraya aldım. Öyle.
Evet.
İndirime denk geldim ve aldım. <laughs>
Gayet güzel bir indirim.
Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almıştırsınız. Size bugünkü göstermek istediklerim bu kadar. Şimdi söz Beste'de.
Bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
İçeriğimiz yavaş yavaş bitiyor. Çeyiz içeriğimiz. Bizden beklediğiniz videoları, istediğiniz videoları lütfen aşağıda yazın.
Aşağı yoruma bekliyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.